Hikayeler güzeldir ama korkunç olmayanları seviyorsanız eğlenceyi bu şarkı sizler için. Biz size masallar anlattık ve sizinle oyunlar oynardık. Bu şarkıyı sizinle başlattık ve sizinle kapattık. Biz bir elmanın iki yarısı, siz benim canımsınız. Bir tarafı ben, bir tarafı siz, biz muhteşem ikiliyiz. Şarkı bitti sanmayın, daha yeni başladık. Biz size öyküler anlattık ve sizinle macera yaşardık. Videolarda beraber oynardık ve öyküler yazardık. Hikayeler güzeldir ama korkunç olmayanları seviyorsanız eğlenceyi bu şarkı sizler için. Biz size masallar anlattık ve sizinle oyunlar oynardık. Bu şarkıyı sizinle başlattık ve sizinle kapattık. Biz bir elmanın iki yarısı, siz benim canımsınız. Bir tarafı ben, bir tarafı siz, biz muhteşem ikiliyiz. Şarkı bitti sanmayın, daha yeni başladık. Biz size öyküler anlattık ve sizinle macera yaşardık. Videolarda beraber oynardık ve öyküler yazardık. Hoşçakalın menekşelerim.